Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber renklen veya öl oynuyorum. Bugün tekim ve sıfırdan oynayacağım. Yani hesabım silindi bakın. İki tarafta kapandı. Sıfırdan bitirmeye çalışacağım. Bugün şimdi hemen başlayalım. Hızlıca bitirmemiz lazım. Oyunumuzu hızlıca bitirelim. Arkadaşlar bugün iki tarafı da açmayı düşünüyorum. Yani bugünlük şeyleri de açacağım. Arkadaşlar şunu adam gibi alamadık. Peki arkadaşlar çıkayım ben. Çünkü benim de koşu var arkadaşlar. Sol alt köşede, yani köşede değil de yani alt tarafta şey var. Görüyorsunuz zaten koşu ayakkabısı var. Hız anlamına geliyor. Yani şimdi hızlıca oyunu bitireceğim. Ondan sonra bir yer göstereceğim size. Yani canavar olmayı şeyini göstereceğim. Arkadaşlar daha demin çark çevirdim ve canavar ol geldi. Bir dakika boyunca. Şimdi ben size canavar olmayı da göstereceğim. Bundan sonra ben niye geçemiyorum ya? Arkadaşlar ben geçemiyorum. Ha, geçtim sonunda. Arkadaşlar turuncudayız. Şuradan girersek bir tane daha yapacağım. Arkadaşlar hiç durmadan yapmaya çalışıyorum. Yoksa yakalanabiliriz. Onun için hızlıca bitireceğim. <clears throat> Şuradan geçsek daha hızlı. Gitti arkadaşlar canavar. Canavar kayboldu. Sıra arkadaşlar burada. Burada benim kendi yolum var. Bunu kendim buldum. Böyle siz de benim taktiğimle gidebilirsiniz. Daha hızlı yukarı çıkarsınız. Hızım olduğu için çok kontrollü oynayamıyorum. <clears throat> Hastayım. Onun için sesim az gelebilir.
Geldik arkadaşlar yeşile kadar. Yeşilin nerede olduğunu biliyorum. Burası neyse sarıdan. Dümdüz çıksak daha iyi. Beni yakalayamaz. Buradan yeşile çıkıyoruz. Buradan turkuaz. Yani şimdi kırmızının oraya gideceğiz. Hızlı koşalım. Beni yakalayamaz. Yani ben çok hızlıyım. 10 dakikam var daha. 7. fırçayı aldık. Fırçayı aldık. Arkadaşlar kırmızının yerini unuttum. Kırmızı, evet burası arkadaşlar. Buraya geçeceğiz. Hızlıca. Oh, gebermedik. Geberdik. Hayır. Arkadaşlar ben niye geçemiyorum burayı? Çok mu zor? Yoksa ben mi geçemiyorum? Terse çıktım. Şuradan geçeceğiz. Arkadaşlar tamam, hızlıca geçtik. Şu turkuazı da açalım. Turkuazın içinde üçgen var. Üçgenden buraya geliyorsunuz. Açıyorsunuz yani, kaçıyorsunuz. Ondan sonra bu canavar peşinizden geliyor işte. Hain yapıyor. Bekleyemez o. Arkadaşlar ben ondan çok hızlıyım. Yani aslında şu alttaki koşum olmasa yani o beni yakalayabilir. Ama koşum olduğu için tutamıyor. Yakalayamıyor. Hızlıca yeşile geldik. Şunu. Mavideyiz. Arkadaşlar 8 dakikada oyunu bitirebilirsek yani çok iyi olacak. Mavi. Mavi orada arkadaşlar. Şimdi üstteki bir tane fırçayı alacağım. Onun için buraya geldim. Üstte bir tane fırça alacağım. 9. fırçamız.
Tamam. Burayı da açtık. Testere arkadaşlar. Testerenin olduğu yeri de biliyoruz. Sarıya gireceğiz. Sarının olduğu yerden çıkacağız. Kaçacağız. Buradan. Canavar geliyor. Gelsin. Kovalattıracağım. Bundan çünkü çok daha hızlıyım. Arkadaşlar nasıl oldum? Arkadaşlar ben size burayı direkt göstereyim. Sonra hemen şey yaparım ben size. Şöyle canavar olmayı göstereyim. Şöyle arkadaşlar canavar oluyorsunuz. Bir dakika boyunca. Arkadaşlar bir kişi bile öldürmedik. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar ben hızlıca oyunu bitirip geliyorum. Yani siz sonda beni göreceksiniz. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar devam. Testereye kadar gelebildim. Şu an korkuyorum ki hızım bitti. Canavar gelirse saklanamam ve kaçamam. Onun için canavardan iyi saklanmamız lazım. Canavar gelirse bu tarafa doğru koşacağım. Gelmezse geldim arkadaşlar, geldim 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 geldim. İlk defa hızlı gidiyorum. Çok iyi geldim, çok iyi geldim, çok iyi geldim. Arkadaşlar buraya böyle bazı bölümlere gidince böyle kasabiliyor. Benim telefon biraz kasık. Kasıyor yani. Geçtik hızlıca. Mordayız ve 10. fırça. Mor. Elimizde tahta. Hemen şuraya geçelim. Arkadaşlar morun yerini de biliyorum. Burası sarıysa o zaman dümdüz ilerleyeceğiz. Eğer Pink'ten şöyle şu tarafa yok. Arkadaşlar yerini unuttum. Yemin billah yerini unuttum. Unuttum. Ah, tamam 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 tamam. Geçtik karşıya.
Abi purple yok. Ben niye purple bulamıyorum? Gelemezsin ki. Sen bir git abi uzaklara. Ben seni bekleyeyim. Sen git abi uzaklara. Tamam arkadaşlar, o T uzakta. Gitti o gitti. Şimdi purple'ın yanından geçtik çünkü. Öncekinin yanından geçtim. Yani burada olması lazım. Tam tamına burada. Burası yeşilin yeri. Mavinin. Ha şurada şurada şurada. Mavi purple şurada. Şuradan girersek purple. Evet arkadaşlar, bulduk purple'da. Purple'ı bulduk. Şimdilik. Ama aha. Burada bir fırça. 11. fırçamız. Zar zor korka korka geçiyorum arkadaşlar. Çekiç. Şimdi kırmızı şey vidanın oradaki yere gideceğiz. Arkadaşlar canavar dibimizde. Uzaklaşsın canavar, atlayacağım. Pink'in orada atla boş ver. Koşun. Koş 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 koş. Arkadaşlar bazen burada yolumu şaşırabiliyorum, yani korkuyorum. Onun için düz devam edeceğim. Kırmızının oradayız. Aşağı doğru. Koş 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 koş. Hayır, kırmızının oraya gidecektik. Yanlış geldik, yanlış geldik, yanlış geldik. Beni göremez, beni göremez, beni göremez, beni göremez. Beni göremez, beni göremez, beni göremez. Arkadaşlar ya pembenin oraya gittik. Kırmızının oraya gidecektik ya. Ha gitti. Yok. Geliyor. Geliyor. Çekil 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 çekil. Çekil. Adamın kafasına dang diye koysam ölür mü? Arkadaşlar koş geriye. Korkuyorum. Adam korkmadan geçiyor. Hayır ya abi, bas git ya. Hayır ya. Gitme bir kere de oraya. Pembe, yeşil adamı yakaladı. Arkadaşlar ben oraya giderim. Oraya bu sefer giderim. Gittim arkadaşlar. Pembedeyiz. Pink. Pinku. Yukarı doğru çıkacağız. Bir saat önce orada.
Ping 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 ping. Arkadaşlar anahtar. Anahtar neredeydi? Sarının orada. Sarının oraya gideceğiz. Ve şimdi en zor yer burası. Son fırça da orada. Ve canavar dibimde. Onun gitmesini bekleyeceğim. Bu sefer koşalım. Dön sağa, dön sola. Sağa, sola. Arkadaşlar canavar orada, canavar orada. Gel gel gel. Pisi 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 pisi. Hak girdik. Hak girdik, lak çıktık. Arkadaşlar adama fake attık. Adama fake attık. Koş. Koş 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 koş. Girdim girdim. Yes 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 yes. Arkadaşlar girdik. Son fırça. Arkadaşlar son fırçanın da yerini biliyorum. Arkadaşlar şimdiki açacağım anahtarın bir tane fırça var. Diğer fırça da şeyde adını diğer yani güvenli bölgenin benim ilk gittiğim yerin öbür tarafında. Yani sağdan gideceğiz bu sefer. Biz hep soldan çıkardık yani bitirmek için. Kırmızıya yakın en iyisi orasıydı. Şimdi soldan çıkacağız. Son fırçayı alacağız. Arkadaşlar ölsem de ölmesem de yani oyunu her türlü bitireceğim. Çünkü ölürsem üstteki fırçalarım gitmiyor. Ona devam edebiliyorum. Yani oyunu bitirmek için her yeri açmanız lazım. Arkadaşlar şuraya açacağız. Şurada bir tane fırça var. Evet biliyoruz. Şurada bir tane fırça var. Son fırça da güvenli bölgenin orada. Ve güvenli bölgeye arkadan ölsek de gideceğiz ki. Ölsek de gideceğiz. Yani arkadaşlar ölsek de oyunu bitireceğiz yani. Oyunu her türlü bitiriyoruz. Arkadaşlar yukarı doğru çıktık. Öldük. Evet adam peşimizde biliyorum. Fake attık. Bu sefer iyiyiz. Döndük arkadaşlar. Düz basarsak oyunu bitirdik. Düz basarsak oyunu bitirdik. Dümdüz koşacağım. Şuradan önüme çıkabilir. Dümdüz şöyle koşacağım. Girdim. Girdim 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 girdim. Yes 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 yes. Arkadaşlar buradayız. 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 Öldüremez. Öldüremez.
Diğer güvenli bölgeden çıkacağım. Öldük. Fırçalarım gitmedi. Ve en baştan başladık. Bu çok iyi bir şey. Arkadaşlar bu bak. Biz hep buradan giderdik. Şimdi buradan gideceğiz. Şimdi arkadaşlar canavar gitsin. Buradan gideceğiz. Bekle, adam getiriyor hep. Bir gitme ya. Bir gitme ya. Arkadaşlar ben saklana saklana gideceğim. Tamam. Arkadaşlar son fırça burada. Fırçayı alıp koşacağız. Son fırça burada. Koş arkadaşlar. Koşalım, koşalım, koş, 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 koş. Şuraya gir. Girdim. Koş. Koş, koş, koş. Koş, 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 koş. Arkadaşlar 13'te 13, 13'te 13. Buradan değil, buradan değil. Dümdüz, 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 dümdüz. Çık yukarı. Gir şuraya. Yeşil şuradan döneceğiz. Şuradan. Kapı şurada. Yok. Neredeydi kapı? Arkadaşlar kapıyı unuttum. Devam. Devam, devam. Arkadaşlar dev kapıyı bulamıyorum. Nereye kaybettim ya? Dev kapı nerede? Şurası. Arkadaşlar geldim. Buradan şuraya girdik. Baktık. Arkadaşlar önceki bölümde hikayeyi anlatmıştım size. Söylemiştim yani. O videoya gidip de tekrardan bakabilirsiniz. O videodan ne olduğunu. Ben size son kapıyı göstermek için geldim buraya. Buraya kadar. Son kapıda ne var diye bakacağız. Sizinle beraber son kapıya bakacağız. Arkadaşlar burada ölürsek, yani giderken ölürsek en baştan başlamamız lazım. Yani en baştan geleceğiz. Ondan dolayı hiç ölmeden gitmemiz gerek. Hiç ölmeyeceğiz. Hiç. Yakalanırsak biteriz. Şu an beyaz boya var diye gözüküyor arkamda. Hani elimde yani şey işte. Gözüküyor şu üstümde. Beyaz boya var diye. Arkadaşlar canavarın oraya geldik. Canavar burada yok. Düz koşarsak arkadaşlar oyun bizim. Arkadaşlar oyun bitti.
Geliyorum. Geldim. Açacağım yer. Arkadaşlar burayı açacağım. Sonra kendi elinden şurayı açacak. Evet. Açalım ve bitirelim şu oyunu. Arkadaşlar şu 3 kapıya girdim. 3 kapıya şu, şu, şu. Şu kapılara girdim. Arkadaşlar burada saat var. Şu kapıda. Şu kapıda saat var. Beyaz bir saat. Burada siyah bir saat var. Orası da bir tane de canavar oturuyor. Burada bir tane bizim canavar büyük hali var. Orada oturuyor, dağları izliyor. Şimdi bu kapıya geliyoruz. Sıra bu kapıda. Girdik. Arkadaşlar diğer yerlerde böyle bir yer var. Bu da aynı. Bunun gibi. Arkadaşlar sayı bitti. Ne olacak? Arkadaşlar bitirdim. Oyunu bitirdim. Ne yapayım şimdi? Arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bitirdim. Böyle bir yer. Reset atacağım. Kazandım arkadaşlar. Oyunu bitirdim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.